Evet, Ümraniye Anadolu İmam Hatip Lisesi. Burasının yapılmasında bugün ikisi de rahmetli olan Kukullar vardı. Bir Mehmet Kukul, diğer abinin ismini çıkartamadım şu anda. Allah rahmet eylesin o zaman. 7 katlı bir binaydı burası. Sonradan depreme dayanıklı olmadığından dolayı yıkıldı. Şu ağaçların dikilmesinde benim de katkım var. Öğrencilerimle beraber bayağı çalışma yapardık buraya. Şimdi böyle eski hatıralarım geldi aklıma. Ay be, burada aşağı yukarı 10 seneye yakın çalıştım ben. Şimdi burası ne oldu? Böyle. Gidi şurası bekçi kulübesiydi. 28 Şubat'ta polisler beklerdi burada. O sıkıntılar. Şimdi binayı yerle bir etmişler. Ortası şu anda toprak yığını var. Üst tarafta bir şey vardı eskiden. Onu uzatmışlar mı ya? Evet. Spor salonu. Biz dikmiş olduğumuz şeye gidelim eski. Bizim ormanlık olmuş burası. Evet. Bayağı büyümüş bunlar da. Eski günler geldi aklıma. Çocuklarla ne uğraşırdık. Evet, 3 dönüm civarında bir yerdi burası. Çok büyük bir alan ve Ümraniye'nin Alemdağ'dan beri çok uzak mesafelerden öğrenciler gelirdi. Evet. Buralar orman olmuş. Resmen orman olmuş. Ya buraya zamanda meyve ağacı dikmediğimize pişmanım ben şahsen. Keşke meyve dikseydik. Daha farklı olurdu. Bir an önce tabii burası yapılması lazım. Çok virane kalmış maalesef. Evet. Bayağı virane kalmış. Şöyle. Şurada bir üzüm asması vardı. Ne oldu acaba ya? Üzüm asması yok şu an. Nereye gitmiş? Kaybolmuş işte.